Koronalı günlerden bir gün bugün. Evet, 15 Nisan 2020. 28 Mart'tan beri Isvicrede koronamız var. Allah var, ben koronadan hiç korkmadım ama önlemimi aldım. Hatta bugün mesela ilk kez maske taktım. Eczaneye gittim. Yani eczaneye hasta insanlar geldiği için orada maske takma gereği duydum. Dükkanların birçoğunda Isvicrede 2 metre mesafe korunması için uyarıların haricinde işaretler konmuş. İnsanlar, mesela postaneye gittim bugün, 2 metrelik işaretler var. Oralarda duruyorsun. İçeride insan boşalınca içeriye girebiliyorsun. Böyle şeyler yapmışlar. Tabii iyi oldu bu tür önlemler. Migros'a gitmedim tabii son bir haftadır. Ama orada da galiba okuduğum haberlere göre şey başlamış. Hani birisi çıktığında onun yerine girebiliyorsun. Mesela kiosklarda, tren garındaki küçük marketlerde bugün gördüm 6 kişiden fazla giremez diye yazılmış. Bu tür önlemler bence bu virüsün bitmesine sebep olacak. Ama insanlıkta büyük büyük ders alacak diye düşünüyorum. İnşallah da ders alınır. Çünkü ders alınmadan bu işler atlatılmaz diye düşünüyorum. Evet, benim şansım. Allah diğer insanlara sabır versin. Ben stresimi gerçekten bu şekilde atıyorum. Ama tabii böyle doğayı aramayan insanlar da var. Sadece evde oturan, bugün mesela <laughs> anlattılar. Adamın birisi çok doğal bir ortamda yaşıyor. Yani etrafında çok ev yok. 3 hafta hiç evden dışarı çıkmamış mesela. Böyle insanlar da var. Tabii onlar için problem olmuyor. Evet, bugün 15 Nisan 2020 idi. Isvicrede ayrıyetten bu hafta, yani geçen haftadan beri virüs düşmeye başladı. Zaten hava da çok güzel. Biliyorsunuz güneş olduğu zaman yayılması azalıyor. Çünkü havada asılı kalmıyor. Evet, bu kadar. Benim güzel yerim burası.